Evet arkadaşlar, Sarımsak Festivali etkinlikleri için hazırlık devam ediyor. Afişler asılıyor şu an. Bugün günlerden salı. Taşköprü Meydan'da etkinlik için hazırlıklar devam ediyor son gaz. Meydandaki parkımız arkadaşlar. O Mehmet abi. <laughs>
Çay, çay içiyor musun?
Çay içelim.
Ismarlıyor musun? Ne yapıyorsun?
Sen muhtarsın, sen ısmarlaman lazım.
Ismarlayacağım mı? He?
Bugüne bugün muhtarsın, sen ısmarlaman lazım değil mi?
Doğru diyorsun. Şey, tabii tabii.
Evet. Heh, merhaba.
Merhaba sana.
Gel bakalım, cezanı keselim.
Muhtarımız.
<laughs> Nere?
Bu da muhtarımız. Tecrübeli muhtar.
Şehir öğren.
Nere?
Şehir öğren.
Şehirören köyü muhtarı.
Şehirören Köyü muhtarı.
Evet, muhtarı.
Kaçıncı dönem? Daha önce ikinci maşallah.
İkinci.
Benden kıdemli.
Kederli. Mehmet abinin ilk dönemi daha tecrübesiz.
Evet evet. Daha var var.
Şu an cobalıyor.
Aynı çabalı.
Ne yapacağını bilmiyor.
Buyurun şöyle bir alayım seni. Ben muhtar alıyorum yanıma bir tane. Ben yoksa çay içemiyorum abi.
Şey, gel ben seni bir sanayiye götürürüm.
Bir, bir çay.
Arabanın lastiği oturmak üzere.
Ben sana Ha o zaman geç.
Ha, hadi görüşürüz.
Hemen.
Hadi hayırlı günler abi. Tamam. Evet. Muhtarım çay ısmarlayayım dedi. Ben senden zenginim dedi. Hadi bakalım. on lira için kavga etmeyelim değil mi muhtar?
Tabii ya.
<laughs>
Ben üç maaşlı muhtarım ya.
Oo, üç maaş. Beni evlat olarak alabilirsin Mehmet abi.
Kira, kiraları da şey yapmıyorum.
Saymıyorsun.
Nereye oturalım?
Bir boş yer buluruz. Gel.
İstersen içeri de olur.
Şura boş bak. Şu, şura, şura boş. İnsan var mı orada?
Dolu.
Ha, İçeri, içeride, içeri mi boş?
Şurada var.
Müsaitse içeri gidelim.
Şurası da var.
Hadi bakalım.
Durmuş, hayırlı işler. Mehmet abi on bardak çay ısmarlayacak. Ha, buraya iyiymiş bak Mehmet abi. Ha. Şöyle deniz, sadece deniz yok değil mi burada Mehmet abi?
Deniz yok. Deniz, ben deniz kenarında çalıştım ya zaten.
Denizde çal.
otuz sene.
Bıktım diyorsun denizden.
Bıktım artık deniz.
Evet.
Şimdi doğadayım.
Arkadaşlar Mehmet abi Taşköprü'de komşumuz yıllardır. Ee, babasıyla daha çok komşuluk yaptık. Rahmetli oldu Şakir amca. Sağ ol. Şimdi Mehmet abi Firek Gündoğdu köyünün muhtarı. Arkadaşlar ikinci bardağımızı içtik.
Oğuz'un azası. Ama ben de e, mesela ben arabanın motorunu falan her şeyini ona yaptım.
Mehmet abi de içiyor.
Tamam mı?
Hem sohbet ediyoruz hem şöyle gölgelik, gölgelikte oturuyoruz.
Dükkanına oturdu. Yani ben onun şeyine, o bana muhakkak bir şeyler söyledi. Ben şimdi bilmiyorum yani.
Memleketimizin her anı her saniyesi çok güzel.
Ben de yani bir şeyler söyledi. Ben de bir şey demişimdir.
Taş, güzel taş köprümüz yeşillikler içinde.
Ama ben gidip de o imza atma. Sen koskoca insansın altmış yaşında. O öteki adam da altmış yaşında, altmış beş yaşında.
Festival hazırlıkları son gaz devam ediyor.
Yani he, yani adamın birinci adası Oğuz'un.
Meydana afişler kuruluyor.
Sen kimmişsin? He.
Perşembe günü inşallah şey var, sünnet
E şimdi bana bunu söyledi. E, o tamirci Osman'ın bana söyledi.
e, sünnet töreni varmış.
İşte o köyden para topluyor.
Onu görüntüleyeceğiz.
Ben gidip bunu Osman'a mı yerleş yetiştireyim hemen veya Oğuz'da mı söyleyeyim?
Perşembe günü başka şey, Cuma günü başka şey.
Yani değil mi sen ben şimdi mesela ya kesin yani kesin nedir nasıldır bilemiyorum.
Cumartesi, pazara kadar günlük çekimlerimiz olacak inşallah.
Şimdi Oğuz köylerden bana para topluyor ya şeylerden e, kanalizasyon için para topluyor.
Festivali, festivali adım adım görüntüleyeceğiz.
Devlet e, para topla demez kimseye. Bu yedişer bin lira, onar bin lira herkesten para topluyor. Bu paralar nereye gidiyor işte, muhtar gidiyor bilmem ne. Bana sormuştur tamam mı? Ben de e, mesela demişimdir, ben de demişimdir. Bilmediğim.
Arkadaşlar Mehmet abi işim var diye e, yanımdan ayrıldı gitti. Şimdi gider gitmez amcam geldi. Amcamla da amcam orale içiyor. Ben çay içiyorum. Çay içmeye devam. Böyle parkta sohbet ediyoruz amcamla. Günü dolduruyoruz. Evet amca gidelim hadi.
Evet hadi gidelim.
Çayımızı içtik şöyle.
İşte şöyle bir
Taş camiye doğru gidelim.
Taş camının önünde abdestimizi alalım.
Heh.
Ya şuradan hani şöyle gidelim.
Dolaşalım diyorum ha. <laughs>
Fatura ödeme noktası.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
Selamun aleyküm.
Sıcağa bak ya.
Sıcak iyi amca.
Vallahi.
Yağışta gözükmüyor.
Ha.
Hava tahmin raporunda.
Yok yağış yok. Birkaç gün daha yok. Festival dolayısıyla Taşköprü kalabalık.
Hareketli. Yavaş yavaş hareketleniyor. Kasapçı komşumuz. Her yerde sarımsak var.
Evet. Bol.
Maşallah. Sobacı Osman abi. <laughs>
Berber Taha Gültekin. Mustafa. Ne yiyorsun lan? Kebap mı yiyorsun lan?
Kebap yiyeceğiz.
Ano.
Ekmek arası döner mi yiyor? Ne yapıyor?
Ekmek arası kebap.
Ekmek arası yaptı.
Kebap.
Maşallah hadi.
Kaç para o?
Ha?
Para vermemişti.
Ömer, Ömer gibi Kasım Ömer.
Heh.
Ha para yok.
Para yok.
Hayrına vermiştir değil mi?
Hayırlı verdi.
Aynen. İyi iyi hadi bakalım.
Hay maşallah. Güzel. Allah hayrını kabul etsin.
Amin.
Onu otur bir yere ye hadi güzel yine.
Şurada yiyor hocam.
Hadi bakalım.
Onu da buraya gitmiş.
Evet amca. Arkadaşlar şöyle vakit yaklaşana kadar amcamızın amcamdan vakit dolduruyoruz. Geç hadi. Bizim tünelimiz ha.
Nereye? Nereye gidelim?
Ne kadar güzel şu tünel.
He?
Tünel diyorum ne kadar güzel.
Merhaba Ormancı. Merhaba merhaba hocam.
Merhaba.
O parkı çekeceğim şöyle. Gidelim oraya da.
Yaşlılar oturuyor.
He?
Gidelim gel. Merhaba gözüm.
Baba ben diyet yapmak
Evet.
İyi çek, iyi çek.
Çekiyoruz.
Evet. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Çekiyor, çekiyor.
Çek çek. Burada orman yok yalnız.
Bu adamı çek, bu adamı.
Bak ben de çekecek ya, ben de ben şampuna kesmem abi.
Beyaz giymiş, çek.
Baltasını al amcamın.
Baltasını alalım bunu.
Beyaz bu gidiyor.
Ya odun motoru vardır ya balta.
Kesin motoruna yanaş.
Amcalarım oturuyorlar. Hep emekler yer, yeri değil mi burası?
Burası öyle.
Evet.
Lan bu nereden çıktı?
Allah razı olsun.
Amcalarımızı görüntüleyelim.
De, söyle, düşkünler yurdunda oturuyorlar de. Düşkünler yurdu de.
Düşkünler yurdu burası. Büyüklerin yurdu, yetişkinlerin yurdu.
Çay istemez, kahve istemez, aş istemez, yemek istemez.
Akşam olmasını bekler, evine gider.
Ha, akşam olur evine gider.
Ne güzel.
Bura düşkünler yurdu. Böyle emeklilerin yurdu yani daha doğrusu.
Ama amca kolay kolay hiçbir ilçede böyle güzel park yok biliyor musun?
Yok işte bizim de bura evimiz, köyümüz, parkımız her burası.
Çok güzel. Büyüklerimiz için vakit geçirmek için, sohbet yapmak için güzel bir yer.
Çok güzel bir yer, çok. Çok.
Allah yapanlardan razı olsun, vesile olanlardan.
Ağabeyimi, ağabeyim de şeyden emekli, karayollarından. Ben de belediyeden emekliyim.
Ben seni tanıyorum abi. Sen yıl, yıllardır Taşköprümüze hizmet verdin değil mi?
Allah nasip etti ya Cenab-ı Allah. Hizmet verdim ya.
Evet.
Ne demek? Çok çok hizmet verdim, çok.
Mahallemizi temizledin.
Beraber çalıştık beraber.
Öyle mi?
He, helal hoş olsun benden. Beraber çalıştık. Ne kadar olsa helal hoş olsun.
Hakkınızı helal edin. Helal hakkınız varsa.
Helal olsun.
Sen de hakkını helal et. Sen de hakkını helal et.
Sağ ol. Sağ ol.
Sen de hakkını helal et.
Helal olsun. Ne demek?
Yalan dünya boş.
Ben de belediyeden emekliyim.
He.
Yok.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden.
İstanbul böyle.
Evet.
Oo, iyi hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Sağ ol amca. Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ne kadar oldu emekli olalı?
Emek iki bin altıda olduk.
iki bin altıda. Oo. Ben işe girmişim, siz emekli olmuşsunuz.
Oo öyle oldu.
Evet.
<laughs> Öyle oldu kardeş, öyle oldu.
Ben de iki bin sekizde oldum.
Bu da iki bin sekizde oldu.
iki bin sekizde maşallah. Güzel. Allah güle güle yemek nasip etsin.
Sağ ol.
Allah sağlık sıhhat versin.
Benim uşaklarım da Çayırova'da, Darıca'dalar.
Darıca'dalar.
Darıca'da. Allah canından sağ olsun.
Tabii amin. Torun,
İstanbul, Darıca'da. O torun değil, uşaklarım.
Torun var mı torun?
Torun olmaz mı? Torun var. Heh. Kaç tane bakayım? Ee, iki. Torun çok ya.
Torun, torunla tatlı oluyor, o yüzden soruyorum.
Torunla tatlı oluyor.
Evet, evet. Güzel.
Torun, iki, iki, üç tane İstanbul'da var. Üç. Üç. Efendim söyleyin. Dört tane de Kastamonu'da var.
Ay maşallah, maşallah.
Şükür olsun Cenab-ı Allah'ım. Allah canlarını sağ olsun.
Ne mutlu sana amca.
Onlara hepsi, hepsinin ömrü çok olsun Cenab-ı Allah'ım.
Tabii. Sağlık, sıhhat versin.
Ya.
Önce sağlık.
Ön, önce sağlık. Sağlık olmayınca hiçbir şey yok.
Evet, sağlık, Olmayınca.
Biliyorsun kardeş.
Dünyada ne, ne iyi şey ne diyor sorarsa sağlık.
Sağlık abi. Evet. E, bir yerin bir yerin acısa canın orada oluyor değil mi?
Evet.
Ayağına ufak bir şey bassa canın orada oluyor.
Para parayı nasıl olsa bulsun da sağlık yok.
Sağlık geri gelmiyor.
Taşköprü senin olsa ne olacak?
Yok canım hiç.
Yani.
En ufak bir, bir iki gün yatıyoruz da yatakta.
İstanbul'da duramadım ben. Benim oğlanım şeydeydi, Güngören'de.
Evet.
Bu bacaklarıma süzlendi, bu bacaklarım böyle. Duramadım İstanbul'da. İstanbul.
Nem, nemli, nemli olduğu için mi acaba?
Ha, ulan oğlum dedim, ben burada duramayan dedim. Burada duramayan dedim. Ben buradan götürdüm şeye, şeye, Darıca'ya. Darıca iyi. Darıca serbest.
Hava, havası iyi değil mi?
Havası da iyi, deniz sahili.
Evet.
Çok şey. Ben de burada duramayan. Sen beni dedim oraya götür. Ben dedim duramayan burada dedim. Neyse gayrı bir gelirken tam köprüyü geçer geçmez istifayı verdim. Ara, arabayı el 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 dedi benim oğlan. El el baba dedi.
Evet.
Efendim söyleyin dedim. Sen dedim, sen dedi arabayı dedi mahvedeceksin herhalde falan dedi. Şurada istifayı ver dedi. Abi içeri dışarı geldi.
Anladım.
İstanbul, bilene İstanbul, bile, bilmeyene zambur zumbur.
Aynen.
<laughs> Aynen öyle kardeş.
Ben o yüzden kaçtım. Bak artık gitmiyorum İstanbul'a. Ben de bir buçuk hafta oldu geleli.
En iyisini ettin ya bey.
Gitmeyeceğim artık.
Öyle geliyor burada demir sabah varken şeyde emekli olmuşsun nasıl olsa.
Oldum işte. Buradayım artık.
Yine, yine veya maaş alsın.
Çok şükür yetiyor.
otuz alıyor mu otuz?
Fazla.
Yeter.
Bereket bizim. Bereket.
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 Azına, azına bereket.
Azı bulamayan çoğu hiç bulamaz.
Tabii.
Kardeş.
Aynen.
Allah razı olsun bir kere.
Evet amca. Amca siz nereden emeklisiniz?
Ben İçişleri Bakanlığı'ndan emekli.
İçişleri Bakanlığı'ndan. Oo güzel. Görev neydi?
Oranın görevlerini bilirsin belki ne olduğunu.
Pek bilmiyorum İçişleri Bakanlığı.
Türkiye'nin asayişiyle uğraşan bakanlık.
Tamam. Yani biliyoruz da hani bölümleri var, şeyi var. Ee, güzel. Ne kadar oldu emekli olalı? Çok, çok olmuş. yirmi sene oldu mu?
yirmi sene geçti.
Geçti.
Çok güzel.
Emekli olduk işte, yaşayalım. Böyle yaşıyoruz işte.
Köy neresi amca?
Çiftlik Hoca Köyü.
Oo, benim arkadaşım köyünde. Dün, Dündar Kaya.
Kimsenin Ha, bizim amcaoğlu var orada.
Oralı. Öyle mi? Heh.
Köyümüzün hemen evlerimiz yan yana zaten.
O benim bir numaralı arkadaşım. O onun evi altındaki evde misin sen? Hangisi?
Onun evinin altında böyle.
Tamam, altta. Hemen beyaz bir ev var küçük. Tamam. Tamam. Hoca köyünü ben çok çektim orada. Çok video çektik. Ne güzel.
Bura Allah'a şükür yani çoğu emek yatağı. Herkes derdini burada vatandaşına birbirine efendime söyleyin oh sohbetini yapıyor burada.
Ne güzel, ne güzel.
Çok güzel bir şey.
Böyle gölgelik en azından değil mi?
Gölgelik en azından çok çok.
Başın gölgelikte oturuyorsun, sohbet.
Abi bir stres giderdi adam burada. Sen ne diyorsun sen? Abi bak abim yanımızda burada.
Evet.
Allah razı olsun.
Kaç sene beraber çalıştınız?
<laughs> Çok.
Ben Kastamonu'da çalıştım.
Heh.
Ee, bu arkadaşlarım e, Hasan Hasan vardı benim belediye başkanı. Beni Kastamonu'dan buraya getirirlerdi.
Evet.
Ben ustaydım hani bilirdim yol nasıl yapıldığını.
Evet.
Bunlarla beraber çalıştırdık biz de.
Ha, arada geliyordun ha.
Ha,
Arada gel.
Normalde Kastamonu'dan mı emeklisin?
bir, evet, Kastamonu'dan.
Kastamonu'dan. Hı.
Bir ay çalıştırdı bizi başkan burada beni.
Evet, beraber.
<laughs> Kastamonu'dan da her tarafa gidiyordu. Burada, burada beraber beni hemen yollayalım bunun yanına.
Ne güzel.
<laughs> Hadi yanlar dedi orada dedi.
Yani çalışırkenki arkadaşlık o zamanları ararsınız değil mi şimdi?
Allah abi ya. Allah sağ olsun.
Tabii.
Arıyoruz arıyoruz.
İnsan arıyor. Gençlik e, varmıştır az çok.
Evet.
Ömür geçiyor işte böyle.
Evet evet.
Evet.
Geçti gitti zaten.
Abi bizi buradan tanıyanlara çok çok selam.
Evet, selam söyle.
Bizi tanıyan veya dinleyenlere.
Evet.
Herkese çok çok selam.
Torunlarıma, çocuklarıma diyorsun.
Ha, torunlarıma, çocuklarıma hepsine selam.
Ne güzel abi.
Darıca'da uşaklarımın hepsine.
Ne mutlu.
Bizi tanıyanlara çoğuna selam.
Ne güzel abi.
Abi çok güzel.
Sağ ol.
Allah razı olsun sizden bir kere.
Sizlerden razı olsun. Allah muhabbetinizi, muhabbetinizi artırsın.
Heh. <laughs> Çok sağ ol abi.
Tabii tabii.
Bu da gelin.
Bir kötü şey konuşmayız, bir şey etmeyiz.
<laughs> Yok.
Yok.
Böyle abdest aldık, şurada on dakika duruyoruz hani.
Kötüye konuş. <laughs> Yok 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 katiyen.
Az çok tanıyoruz sizi tabii.
Ha.
Öyle bir şey yok.
Ha.
Bizim bundan sonra alacağım, geleceğimiz alacak abdesti namaz kılacağız namazımız başka ilerisi karanlık.
O kadar. Tabii tabii tabii.
Biliyor musun abi?
Öbür tarafa hazırlık.
Öde bu da bu da abi benim tabii.
Evet.
Şaban'ın hesabı bundan sonra böyle.
Evet.
Aynen öyle abi.
Böyle.
Halimize şükredeceğiz.
Tabii tabii.
Evet.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Senden de razı olsun.
Çok sağ ol, çok sağ ol, var ol.
Hayırlı, hayırlı günler amca.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Evet, festival için başka ülkelerden gelen vatandaşlar da var. Grup grup geziyorlar. Kim oldukları belli değil, yabancılar. Festival için.
Keskin Topçu.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam. Bizim reklamımızda al şöyle.
Evet, bitkisel bir şey satıyorsun galiba.
Şöyle. Evet, evet. Abdüs, Abdüselam otu tedavi edicidir. Kan dolaşımını hızlandırır, damarları açar, ağrıları keser. Bu yakarsa tedaviye başlar. Ha.
Krem gibi bir şey mi amca?
Evet, bu kremdir. Bak göstereyim sana.
Yaktı ya.
Görüyor musun?
Ne olacak şimdi?
Bunu böyle kazıyorsun, bak görüyor musun buradan? Şu kadar bir şey alıyorsun. Bunun içerisine üç dört damla zeytinyağı, zeytinyağıyla beraber o bölgeyi ovuyorsun.
Evet.
Bu yakmaya başladığı zaman tedaviye başlıyor. Damarları açıyor, kan dolaşımını hızlandırıyor.
Evet.
Selamünaleyküm. Ne dayı bunlar be?
Ağrı var mı? Ağrı var mı bir yerinde? Ağrıyan yerin var mı?
Yok vallahi şükür yok.
He. Adem otu, Adem otu.
Adem,
Bak elini uzat.
Ne yarıyor bu?
Adem.
Ne yarıyor?
Elini uzat da neye yaradığını öğren bak. Bu dizinde kolunda bir rahatsızlığın var mı?
He.
Bu yakıyor, yaktığı zaman başlıyor tedaviye.
He. Bunda da var.
Ağrı, sancı, romatizma, kireçleme, bel fıtığı, boyun fıtığı, şiddetli ağrıların tesiri çok kuvvetlidir.
He.
Ne ağacı bu?
Bu Abdüselam otu, Abdüselam otu.
Şuna
Dizinde, kolunda, bacağında ağrı, sancı, romatizma, kireçleme böyle şiddetli ağrıları kokudan hallediyor.
Bu ne, ne ağacı diyorum buna?
Abdüselam otu, Abdüselam otu.
Oo, başladı. Yakmaya başladı bak.
Yaptı kerem mi?
Yakmaya başladığı zaman da tedavi eder bu.
Ha, yak, yakmaya başladı.
Bak bunların burada kremini yapıyorum. Bak görüyor musun?
Ha, krem olarak mı satıyorsun amca sen bunu?
Hazır. Tabii krem olarak da veriyorum ha.
Hazırlamış.
Hazır. Bak görüyor musun ha? Böyle.
Ee,
Bunun içerisine böyle karıştırıyorsun. iki üç damla da zeytinyağı katıyorsun bunun içine.
Ne otu dedim bu?
Abdüselam otu. Bak burada yazıyor zaten. Bak görüyor musun? Şifalıdır. Dizinde kolunda ağrı varsa sür, ağrılarınızı keser. Kan dolaşımınızı hızlandırır.
Kutusunu kaçtan veriyorsun? Fiyatını da öğrenebilir miyiz?
Kutusu yüz elli lira.
kaç?
yüz elli, yüz elli.
yüz elli.
Bak hazır böyle. Bundan yapıp
Peki bizim hanımın şu ellerinde uyuşma var parmaklarında.
bak yok eder, yok. Bak elini getir sür. Bu kan dolaşımını hızlandırdığı için damarları açıcı özelliği var bunun. Biliyor musun? Böyle.
Kaç gün devam edecek bunu?
Bunu en az bir hafta kullanacak. En az bir hafta kullanacak bunu.
Camiden çıkınca belki alırız, dur. Durarsın değil mi o zamana kadar?
Alman şart değil yani. He? Buradayım burada.
Ağrısı olanlar için güzel bir şey.
Aha ağrısı ha. Diz ağrılarına, kol ağrılarına, bacak ağrılarına, romatizmalara, kireçlemelere sürüyorsunuz. Var mı senin de bir rahatsızlık?
Bu şey, bu şey değil mi abi? Ye- Şeylerde yollarda satıyorlar bir yerlerde.
Ha ha, yollarda satıyorlar.
Eserde onlardan değil mi?
Yok yok onlar. Bunu öğrenmeli. Bak, bak, bak bana anlayamazsın bunu. Mesela şöyle az bir şey süreyim bak, bir yerinde ağrı var mı senin? Ağrıyan he?
Parmaklarım uyuşuyor gece. Gece.
Bak, ya bak buna az uyuşuyor diyorsun. İyi dinlemiyorsun. Bu uyuşukluğu da yok ediyor. Elini getir bakayım şu elini süreyim. Sür bak ha şu eline şöyle gel.
Sıcaklık vererek kanı hareketlendiriyor, ağrıyı gideriyor.
Evet. Evet. Verdi.
Heh.
Biliyor musun? Sağ ol, teşekkür.
Yanmaya başladı mı? Sıcaklık vermeye başladı.
Yandı.
Tamam. Tedaviye başlıyor.
Ağrı, sancı, romatizma, kireçleme, bel fıtığı, boyun fıtığı böyle rahatlığı olan varsa kullanın bak bunlardan. Uzat elini dayı. Elini uzat elini. Ya sende olmaz da evdekinde olur kardeşim, ne olduğunu gör yani ha.
Abdest alacağım ben şimdi.
Abdest al bu, abdest alma bu Cenab-ı Allah'ın ambarından çıkıyor. Bozulma yapmaz. Kaç lira o? Bunların kremlerini satıyoruz.
Kremini satıyor bak kutu.
Kremlerini veriyor yüz elli lira. Evet.
Neyin kremini? Bunun kremini mi?
Evet, yapıp veriyorum burada.
Ondan kazıyor bak, ağaçtan kazıyor oraya, dolduruyor.
Biliyor musun? Ha.
Şu mu yüz elli lira abi?
Aha bu hazır. Bunu böyle karıştıracağız. Eve gittiğin zaman nohut tanesi kadar bir şey alıyorsun. O bölgeyi ovuyorsun. Bu yakar, yaktığı zaman da başlar tedaviye. Biliyor musun? Bunun içinde yağı da vardır. Yağıyla beraber karıştırıp süreceksin yani.
Amca benim bu omuzlarım ağrıyor. Ben sür bakalım bir kere.
Gel, gel, gel. Gel, gel bak sana şu, sana
Amca.
Sür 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 abi.
şu, sana şuncacık bir şey vereceğim bak şimdi.
Sür sür sür.
Omuzlarıma doğru ağrıyor.
Ha, Aha elini değme buna yalnız ha.
Doğru doğru doğru.
Elini değersen bunun etkisini faydasını göremezsin.
Dayı, dayı sağ ol inşallah ya inşallah ya.
Ha. Allah Allah. Şifayı Cenab-ı Allah veriyor.
Uzağa doğru böyle arayayım dayı.
Bende bir şey yok ha.
Haydi derse olsun.
Aha ben buradayım. Faydasını hemen burada göreceksin ha.
Çok çok büyük. Oo.
Elini değme, elini değme.
Yak, yak.
Hiç oraya elini değmeyeceksin.
Vallahi yakıyor ya. Nasıl olsun yakıyor.
Böyle kaşıma yapmayacaksın. Kaşırsan faydasını göremezsin.
Oo.
Tamam.
Evde hasta sükel varsa alın
Bir, birkaç saat birkaç saat gitmez gayrı onun sıcaklığı.
Vallahi vallahi yakıyor. Dir, diri yakıyor vallahi.
Yakar.
Eyvah eyvah.
Bunlar
<laughs>
Diri yakıyor hacı, hacım ya vallahi.
kutuları yüz elli lira. Hazır yapmış.
Şifa olur inşallah.
Ha?
Sende de var mı rahatsızlığın birinin?
Tamam ya sağ ol. Diri yakıyor. Dur bakalım inşallah.
Ama bir kere de fayda etmez. Onu alacaksın, e, belirli süre kullanacaksın uzun süre.
Sen de olmaz evde kimde olur?
Tabii.
Şart olsun diri yak.
<laughs>
Hayır abi acıya katlanacağız bak çare yok hacım ya. Ne edelim ya.
Amca, amca söylüyor zaten yakar diye.
İnşallah bakalım. Fayda ederse day, dayımdan oluruz ya hadi bakalım.
Zaten söylüyoruz ya, yakıcı diyor. Yaktığı zaman başlıyor tedavi ediyor yani.
Hmm.
Yakar, kan, kan dolaşımını hızlandırır, damarları açar.
Kaça satıyor onları?
yüz elli lira baba.
Vallahi felaket yaktı ya.
Kutularını hazır yapılmış böyle kremini yapıp veriyoruz burada bak görüyor musun? Dizinde kolunda ağrı varsa şöyle ağrıları da kesiyor.
Bak tam teşkilat Apollo ile duyulsun diye Apollo ile ses sistemi var.
Evet, evet, evet. Bazı vatandaşlar duymuyor. Bunu böylece sakin bir şekilde anlatıyoruz adamlara.
Güzel bir şey.
Daha iyi oluyor. Ha. Dizinde neye ağrı varsa sür gitme.
Evet.
Parasız. Etkisini faydasını görürsen alacaksın. Görmezsen almıyorsun.
Evet.